Bizim bu hale gelmemiz için 40 yılı aşmamız gerekti. Sabrın sonu selamet. Kısaca Ahmet Kaan'dan bahsedelim. 1979 yılında İstanbul Fatih semtinde doğduk, büyüdük. 70 metrekare bir evde 6 kardeşle birlikte yaklaşık 15 yıl bir arada yaşadık. 1979 yılı. Aile olarak Trabzonlu bir aileyiz. Biz 6 kardeştik. Bunun işte 4 tanesi evde doğduk, büyüdük. 2 tane kızımız da, kızlar daha değerlidir bizim toplumda. Kızlarımız da hastanede doğdu. İlkokulu Fatih İlköğretim Okulu'nda okudum. Bir senelik bir kolej tecrübem oldu benim. Ticarette dil önemliydi. Babam da o vesileyle beni bir dil okuluna yolladı. Sonrasında iyi hatırlıyorum. Babam beni Üsküdar Fazilet Koleji vardı o dönem. Oraya getirmişti. O dedim ben İmam Hatip'e gitmek istiyorum diye. Ve Üsküdar'daki Fazilet'e gitmedim. İstanbul İmam Hatip'e başladım. 93 ile 96 arasında Bakırköy İmam Hatip'te bulunduk ve oradan mezun olduk. Üniversite olarak yaptığım tercihlerde ağırlıklı işletme ve iktisat tercihlerim vardı. Ve arada da iki tane ilahiyat tercihim vardı. Ve Sakarya İlahiyat'ı kazandım. 96 ile 2001 yılları arasında Sakarya İlahiyat'ta okudum ve Sakarya İlahiyat'tan mezun oldum. 2001 yılında Kanada'ya gittim. Bir sene Kanada'da dil eğitiminde bulundum ve 2003 yılında iş hayatına aktif olarak başladım. Bu arada tabii evlilik hayatımız da 2004 yılında başlamış oldu. 2004'ten bugüne de işte 16-17 yıl boyunca evliyiz. Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği 3 tane emaneti taşımaya çalışıyoruz. 90'lı yıllarda bugün itibariyle akademik kariyer tabirleri çok fazla gündemde değildi. Artık bu kariyer tabiri toplumun ana konularından bir tanesi oldu. Biz ortaokuldan itibaren çok aktif teşkilatların içerisindeydik. O dönem şartları içerisinde siyasi bir partinin gençlik teşkilatlarındaydık. Aynı zamanda üniversitede kurduğumuz kulüpler, derneklerin yönetimindeydik, aktif koşturuyorduk. Arkadaşlar, teorik anlamda siz okuldan alacaklarınızı alın. Ama onu pratikle karşılaştırmadığınız sürece bir anlam ifade etmiyor. İşte o alayın üzerine diploma da koyduğunuz zaman bizim için müthiş bir şeyle karşılaşıyoruz. Asıl olanın diploma olmadığını bütün gençlere anlatmaya çalışıyoruz.
İmam Hatipli olmak gerçekten bir ayrıcalık. Bu kimliği taşımak gerçekten gurur verici. Bu sene 245-250 tane ilk binde evladımız var İmam Hatip mezunu olan. Gerçekten bize İmam Hatiplerin kazandırdığı en büyük etkenlerden bir tanesi ümmet artı mazlum coğrafyalarda olan herhangi bir hareketin karşısında dik durabilmeyi kazandırmıştır bize. Biz işte 1978'lerde kurulmuş bir şirketiz, aile şirketiyiz. İşte 42. yılımızı yaşıyoruz. Bizim bu hale gelmemiz için 40 yılı aşmamız gerekti. Mutlaka yaz dönemlerinde biz kendi şirketimizdeydik. Estağfirullah ve en leyse lil insan illa ma sa diyor Cenab-ı Hak. Size çalıştığınız kadarıyla veririm diyor. İnsanoğluna çalıştığı kadarıyla veririm diyor. Tabi insanoğlu diyor burada. Yani Müslüman, Yahudi, Mecusi, Hristiyan falan demiyor. İnsanoğlu diyor. Hamdolsun biz de işte 40 yılı aşan bir süredir çalışıyoruz. Babam 50-55 yıldır çalışıyor. Biz de son 20 yıldan beri çok aktif çalışıyoruz. Ve bu noktalara gelebildik. Biz mektebin tüccar tarafını belki okumadık. İmam Hatip ve İlahiyatı okuduk. Ama alaydan bir şekilde yetiştik. Yani alaydan yetişmek daha kıymetli. Bu arada bazen bu soru da karşımıza çıkıyor. Ya nasıl yetişiyorsunuz diye. Sonuçta Cenab-ı Hakk'ın 24 saati var. Bu 24 saati iyi planladığınız zaman her şeye yetişebiliyorsunuz. Ama hayatımızın merkezinde mutlaka bir aile vardı yani. Yan komşumuz vardı Ayşe teyze. Farklı farklı malzemeler satardı. Ondan o zaman çikolata, bisküvi tarzı şeyler vardı. Onları alıp tepsinin içerisinde pazarlarda sattığımızı biliriz. Buraya gençlerin yabana atmaması gerekiyor. En büyük yetişme tarzı da alanda yetişmedir. Evet, kariyerinizde önemlidir mektepler ama hayatınızda da mutlaka hikayelerinizin olması gerekiyor. Bu hikayeler de önemlidir. Önemli olan ilk başta kendi dilinize hakim olabilmek. Dünya artık bir köy haline geldi. Bugün dünya dili İngilizce. Bu dile hakimsen dünyada birçok yere gidip bir şeyler yapabiliyorsun. Uluslararası anlamda da eğer ticaretle uğraşacaksanız veya aktif bir şeyler yapacaksanız buradan bir şeylerin çıkması gerekiyor. Orası önem arz ediyor. İman varsa imkan vardır. Az yiyin, az uyuyun ve az konuşun öğütleri vardır. Yani az uyuduğunuz zaman bir şekilde koordine edebiliyorsunuz. Yani sadece inanmak gerekiyor. Şimdi iş adamı dediğin şey sadece sabahtan akşama kadar iş dünyasına çalışsın, işte bilançolarına baksın, ciro yapsın, karlılık elde etsin formatı değildir.
Topluma karşı, ailesine karşı bir sorumluluğu vardır. Bunu fiziki olarak, gönüllü olarak bir şekilde görev alması gerekiyor sivil toplumda. Ama fikirlerini, o amaçlarını, o inancını bugünkü dille sosyal medyada iyi kullanaraktan faydaya dönüştürmesi gerekiyor. Bu işin başlangıcı şurasıydı. Her tarafta bir AVM oluştu. Her gittiğiniz atmosferde AVM'ler var. AVM'ler derken de buna karşı çıktığımız anlamına getirmeyelim. Ama bir slogan geliştirmemiz gerekiyordu. Şehirdesiniz, yoğun bir nüfus içerisindesiniz, İstanbul'dasınız. İşte hafta sonu nereye gidelim? Çocuklar farkında olmadan o ses gürültüsünün altındalar. O anlamda çocukların AVM'de yetişmesinin taraftarı değilim. Bunu hissetmeye başladıktan sonra eşime dedim ki ya bu böyle olmayacak. Namaza gidelim ya. Yani çocukları camiye döndürelim. Fatih Camii'nden başladık. Bir diye ama o gün saymadık. Yaklaşık 60-70 cami olduktan sonra oturdum bunları saymaya başladım. En son pazar günü Üsküdar'da bir camiye gittik. O da bizim 115. camimizdi. Böyle bir geleneğimiz oturdu. Ona da bir tabir buldum. AVM yerine cami kültürü dedim. Son dönemde de altına şöyle bir slogan da ekledim. Bir aile geleneği diye. Çok oldu. Bir, beraber gidelim formatı çok oluştu. İki, bizim şehre ne zaman geliyorsunuz formatı çok oluştu. Üç de ya camiyle alakalı bir kitap yazman gerekli formatı baskı olarak gelmeye başladı. Gençlere öncelikli tavsiyemiz bu türlü mecralarda iyi içerikler üretebilmeleri. Gençlerimiz de sosyal medyayı mutlaka aktif kullanmak zorunda. Artık sosyal medyalarınız sizin gerçekten CV'lerinizi oluşturacak etkenlerdir. Hayat çizginiz sizin sosyal medyalarınız. Çok büyütmüyorum, çok da küçültmüyorum. Sizin sosyal medyadaki duruşunuz, fikirleriniz, görüntünüz sizin gerçek kimliğinizi ortaya çıkartıyor. Kariyer planlaması içerisinde şunu da şöyle yapayım, bunu da böyle yapayım formatım olmadı. Belki kader çizgisi bizi oraya getirdi. Mesela o kader çizgisinin beni çevirdiği formatlardan bir tanesi şudur. Ben 1990 yılında Kartal İmam Hatip'i kazandım. Dayımı aldım götürdüm veli olarak. O zamanki müdür yardımcısı kabul etmedi. Senin velin değil dedi. Seni alamayız dedi. Ve o gün oraya yazılamadım. Kritik bir nokta var ki o noktada sabır noktası. İnna Allaha ma'as sabirin diyor Cenab-ı Hak. Allah sabredenlerle beraberdir.
Hem büyüklerimiz hem küçüklerimizde girdiğim birçok platformda onu görüyorum. Ciddi bir sabırsızlık var. Hemen olmasını istiyorlar. Arkadaşlar yok öyle bir şey. Arkadaşlar kendinizi iyi doldurmanız gerekiyor. İyi doldurduğunuz zaman bir şekilde karşılık buluyorsunuz. Onun için gençlik dönemleriniz iyi birikim yapacağınız dönemlerdir. Onun için de Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinde de şunu diyor. Yaşlanmadan önce gençliğinizin kıymetini bilin diyor. Dolu olmadan önce de boş vakitlerinizin kıymetini bilin diyor. En büyük tavsiye ilk emir olan okuyu yerine getirmemiz gerekiyor. Ama okuma dediğimiz zaman biz okumuyoruz. Ben bunu oku derken sadece kitap okuma üzerinden bahsetmiyorum. Kitap okumak önemli ama aynı zamanda toplumu iyi okumak gerekiyor. Arkadaşlarınızı iyi okumanız gerekiyor. İşte tabiatı iyi okumanız gerekiyor. Coğrafyayı iyi okumanız gerekiyor. Kanaat ve sabırdan bahsediyorum ben. Ya Allah için kanaatkar olmamız gerekiyor. Kanaatkarlık önemli ve hayatta sabır önemli. Geleceğimiz çok daha parlak. Sadece ümit var olmalıyız. Ümit var olursak Cenab-ı Hak onu gösteriyor zaten.